Al burada babanın telefon numarası var. E, alo baba, sana bir şey soracağım. Benim gerçek annem kim? Fatma Altın mı? Annem o. Baba, ben küçükken benim kardeşlerim var mıydı? Var mı? İsimleri ne? Birincisi Melek, ikincisi Azra. Bunlar biziz. Benim çok küçük kardeşim var. Annem o zaman ona hamileydi. Tamam babacığım, görüşürüz. Sen şimdi benim gerçekten ablam mısın? Şaşkınlık içerisindeyim yani. Benim bizi bıraktığı günü hatırlıyor musun? Hatırlıyorum. Gidin hayatımdan. Defolun gidin. Anne bizi bırakma. Defolun gidin. Ne yapacağız biz şimdi? Tamam ablacığım. Tamam, ağlama ağlama. Ki senin adın ne? Benim adım Cemre. Hatırladım seni, hatırladım. Hatırladın mı beni? Annem bizi küçükken bırakmıştı, hatırladım seni. Ne olacak? Burada kalabiliriz. Hepimiz sana abla diyeceğiz. Ben sizleri. Abla. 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 Kuzularım. Yerim ben sizleri. Sizleri çok özlemişim. De seni abla. Artık hep mutlu olalım.